So in this video I will speak Turkish, but subtitles in English will be available and also Italian. So activate them and enjoy.
Lecco. Sabah uyandım ve bu yarı yağmurlu günü Lecco'da geçirmeye karar verdim. Trene yetişmek için kahvaltı bile yapmaya fırsat bulamadığımdan Lecco'ya vardığımda önce bir barda oturup kruvasan ve kahveyle kahvaltı yapacağım. Lecco, Milano'ya 40 dakika uzaklıkta Como Gölü'nün doğusunda olan küçük bir şehir. Doğrusunu söylemek gerekirse buraya gelirken şehrin bu kadar güzel olduğunu tahmin etmiyordum. Umarım sizin de hoşunuza gider. O zaman hadi başlayalım. Gördüğünüz kilise 1932'de tamamlanmış ve her akşam saat 7'de 1. Dünya Savaşı şehitlerini anmak için kilisenin çanları duyuluyor. İşte bu manzaraya şahit olduğum an kalbim çarpmaya başladı. Bu gördüğünüz Como Gölü'nün doğu kolu. Lecco kelimesinin kökeni de muhtemelen göl anlamına gelen Kelt kökenli lek ya da lok kelimesinden geliyor. Lecco'ya kayak, bisiklet ve su sporları için gelen hatırı sayılır sayıda turist var. Adda Nehri'nin kıyısında bisiklete binebilir, Piani d'Erna'ya fünikülerle çıkarak muhteşem manzaralar görebilirsiniz. Şimdi merdivenlerden denizciler ve kayıkçıların koruyucusu San Nicola'ya adanmış bazilikaya çıkıyorum. 96 metrelik çan kulesi şehrin sembolüdür. Kilisenin yapımı 1904'te tamamlanmıştır. Kiliseden bahseden ilk yazılı belge 1252 tarihlidir. Kilise muhtemelen şehrin sur kalıntıları üzerine inşa edilmişti. Kubbedeki fresk Meryem'in 5. San Pio'ya görünmesini konu alır. İnançlarına göre Meryem burada Papa San Pio'ya 1571'de Türklere karşı alınan İnebahtı zaferini müjdeliyormuş.
Derken Lecco yağmur ve rüzgara teslim oluyor. Sabah evden çıkarken hava durumuna bakmıştım. Yağmur yağacağını biliyordum. Şemsiyemin altında ara sokaklarda küçük bir gezintiye çıkıyorum. Sonra bir öğle yemeği molası vermeye karar veriyorum. Lecco'da enfes dilim pizzalar satan bir sürü fırın var. 1336-1338 yılları arasında Adda Nehri üzerine inşa edilmiş taş köprünün ilk amacı askeriymiş.
Merhaba.
Aslında bir mola daha vermek gibi bir niyetim yoktu ama lavaboyu kullanmam gerekti. <laughs> Bu yüzden köprünün kenarındaki bu aşırı şirin kafede bir cappuccino içiyorum ve hiç pişman olmuyorum. Birinci Dünya Savaşı şehitlerini anan anıt. Bu bina 1964 yılına kadar Maliye, Tapu ve Gümrük Dairesi olarak kullanıldığı için binaya Korkuların Binası ismi takılmış. Palazzo delle Paure. Bugün müze amaçlı kullanılıyor. 1955 yılında göle yerleştirilen Aziz San Nicolo heykeli. 1882 yılında açılan anıtsal mezarlık 2009'da Avrupa Mezarlıklar Rotası'na dahil edilmiş. Böyle bir rota olduğunu biliyor muydunuz? <laughs> Ben bilmiyordum. Giriş kapısından ulaşılan koridorda 22 özel şapel bulunuyor. Mezarlıkta Ghislanzoni ve Stoppani gibi önemli isimlerin mezarları da görülebilir.
Villa Belgioioso bugün Arkeoloji ve Doğa Tarihi Müzesi olarak hizmet veriyor. 18. yüzyılda yapılmış bina U şeklinde tasarlanmıştır ama doğu kanadı hiç inşa edilmemiştir. Müzeyi gezmeyeceğim ama villanın bahçesinde çok az dolanacağım. Girişte Fuentes Kalesi'nden bazı mezar taşları ve armalar göreceksiniz. Villa Manzoni, Nişanlılar isimli ünlü romanın yazarı Alessandro Manzoni ve ailesinin yaşadığı ev ve bugün müze olarak kullanılıyor. Müzede ailenin kullandığı orijinal mobilyaların yanı sıra yazarın ünlü romanının ilk baskıları, film ve animasyon uyarlamaları gibi pek çok şey yer alıyor. Villada ayrıca küçük bir aile şapeli de var. Burada Alessandro Manzoni'nin babası şair Pietro Manzoni'nin de bedeninin kalıntıları mevcut. Lecco'nun surları, Lecco köyünü saldırılardan koruyabilmek için inşa edilmiş üçgen şeklinde güçlendirme duvarlarıydı. Orijinal surlardan sadece bu bölge ayakta kalabilmiştir. Yağmur dinince göl bambaşka bir manzaraya bürünüyor. Göl kenarında gezinenler, sessizce oturanlar var. Bakmaya doyamıyorum. Ters dönmüş kayıkların ve yiyecek arayan güvercinlerin yanında yerimi alıyorum. Artık gitme vakti geldi. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.